Sevgili zeytinyağı severler ve Zeytin Bakkal YouTube kanalının çok kıymetli takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bu videoda Türkiye'nin en iyi zeytinyağı markası hangisi onu konuşalım istiyorum. Çünkü bu soru birçok insanın zihnini meşgul etmekte. Bizler bir şey satın alırken çoğunlukla en iyisini en makul fiyata satın almak isteriz. Bu çok doğal, insani ve anlaşılabilir bir durumdur. Fakat biz ikna olmayız. Çoğu zaman karşı tarafın iknasına tabi oluruz. İkna ediliriz yani. Zeytinyağı konusunda da şöyle bir gerçeklik var. Detaylarına girelim. Zeytinyağı markasının hangisinin en iyisi olduğunu açıklamadan önce. Sizlere bazı cümleler kullanacağım. Lütfen bu cümleleri zihninizde yarattığı resimleri şöyle dikkatlice bir inceleyin. Türkiye'nin en iyi zeytinyağı. Türkiye'nin en düşük asitli zeytinyağı. Söylenmese de mağazaya girdiğinizde bir gördüğünüz gerçek bir resim var. Türkiye'nin en pahalı zeytinyağı. Türkiye'nin en çok altın madalya almış zeytinyağı. Bu cümleleri duyduğumuzda zihnimizde bir tablo oluşmaya başlar. Bir şey çok pahalıysa iyidir. Bir şey çok altın madalya aldıysa demek ki onaylayanlar vardır. Bunlar aslında bizim satın alma kararlarımızı etkileyen cümlelerden bazılarıdır. Peki gelelim bu soruların, bu cümlelerin temeli var mı? Karşılığı var mı? Onlara bakalım isterseniz. Şimdi sizlere bir soru soracağım. 0.2 asit zeytinyağı gördüğünüzde çok yüksek bir fiyata satıldığını görürsünüz. Peki 0.2 asit zeytinyağı 0.5 olandan çok daha üstün müdür? İnsan sağlığı için çok daha faydalıdır diyebilir miyiz? Bununla ilgili yapılmış bilimsel bir çalışma var mıdır? Eğer varsa lütfen benimle de paylaşın çünkü ben böyle bir şeyi bilmiyorum. Yani asit derecesi çok düşük olan zeytinyağı çok iyidir. Bu bir yanılsamadır. Lütfen buna dikkat edin. 0.8'in altındaysa, yani natürel sızmaysa lütfen asit oranına çok takılmayın. 0.5, 0.6 bunlar sağlığımıza çok majör etkileri olan faktörler değil. Sınıflandırılmada kullanılan argümanlar bunlar. Buna dikkat edelim. Onun dışında Türkiye'nin en çok altın madalya almış zeytinyağı. Baktığınızda ne kadar güçlü bir done, ne kadar güçlü bir veri. Fakat bu aslında firmanın maddi gücünü gösteren bir şeydir. Altın madalya almamış, o zamana kadar bu yola girmemiş bir sürü marka vardır aslında. Çok daha keşfettiğinizde aslında bunları anlayabileceğiniz harika işler ortaya koyan, çok güzel ürünü olan markalar da vardır. Bununla beraber bizde şöyle bir algı var. Bununla ilgili NetGeo'da ben bir belgeselle izlemiştim. Onun da linkini bulursam açıklama kısmına koyacağım. Çok pahalı olan ve kusursuz bir tasarımı olan en iyisidir algısı maalesef bizim hayvansı beyin, yani amigdalanın bize çizdiği bir tablodur. Çok pahalıysa, tasarımı kusursuzsa en iyisi budur şeklinde bir resim çizeriz kafamızda farkında olmayarak. Lakin fiyatının çok yüksek olması bir ürünün çok iyi olduğu anlamına gelmez.
Peki şimdi gelelim sorunun cevabına. Hangi zeytinyağı, Türkiye'deki hangi zeytinyağı en iyisidir? Hangi markayı almalıyız? Bunun cevabı yoktur. Türkiye'nin en iyi zeytinyağı markası diye bir marka yoktur. Türkiye'de işini iyi yapan, iyi zeytinyağı üreten, proseslere hakim markaları vardır. Ancak bu bir markaya indirgenemez. Biz en pahalısını, en yüksek ücreti ödeyelim, en iyisini alalım yanılsamasına düşmememiz lazım. En çok altın madalya almış zeytinyağı en iyisidir yanılsamasına düşmememiz lazım. Bununla beraber en düşük asitli olan en iyisidir yanılsamasına düşmememiz lazım. Peki neler yapmamız lazım zeytinyağı seçerken? Birincisi, biz bir şey satın alırken ne yaparız çoğunlukla? Bir yakınımıza danışırız. Ya sen bunu nereden yaptırmıştın? Sen hangi ustayı çağırmıştın? Bir problem yaşadın mı? Nasıldı? Yani biz aslında diğer kullanıcıların referanslarına daha fazla önem veririz. Bunun gerçeklik payı da daha yüksektir. Bir markayı araştırırken Google'da araştırın. Müşterileri ne yorum yapmış? Çünkü Google'daki yorumlar manipüle edilemez, değiştirilemez, silinemez. Bizim mesela YouTube, Google sayfamıza girerseniz en son kaçtı hatırlamıyorum, 100'den fazla yorum vardı. Bunların içinde çok olumsuz olanlar da var. Bunları kaldıramıyorsunuz, değiştiremiyorsunuz. Ancak cevap verebilirsiniz. Yani burada demokratik bir alan var aslında. Diğer insanların fikrine, bunlara önem verebilirsiniz. Üretici ürettiği ürüne ne kadar hakim, size ne kadar doğru anlatabiliyor? Ürününün detaylarını, özelliklerini ne kadar biliyor? Bunlara dikkat edebilirsiniz. Bir de iyi zeytinyağının asıl işaretleri vardır. Oleik asitten ziyade 1. Meyvemsi tat, yani lezzet alacaksınız zeytinyağından. 2. Dilin etrafındaki bıraktığı acımsılık. Bu çok güzel bir şeydir. Ama bazı insanlar bunu bilmeyen bir insana denk geldiğinde bunu asit zannediyor. O acımsılık önemlidir. Üçüncüsü, yuttuğunuzda gırtlaktaki yanma hissi. Öksürebilirsiniz hatta. Özellikle ilk üretim aylarında alırsanız zeytinyağını, o zaman o zeytinyağının gırtlağınızı yaktığını ve öksürdüğünüzü dahi göreceksiniz. Bunlar aslında çok daha önemli işaretlerdir. Toparlayacak olursam, Türkiye'nin en iyi zeytinyağı markası diye bir marka yoktur. Türkiye'nin iyi zeytinyağı üreten markaları vardır. Üretim proseslerine hakim markaları vardır. Bunların arasında bir keşif yolculuğuna çıkabilirsiniz. Kuzey Ege tarafını bir deneyin. Oranın aromasını, karakteristiğini bir görün. Ondan sonra gidin bir Mardin tarafına bir bakın, bir Mut tarafına bakın, bir Aydın yöresini deneyin. Eğer memnun değilseniz, ama bir tarafta sizin damak zevkinize çok uyacak bir lezzeti bulabilirsiniz. Bu her zaman büyük markadan gelir gibi düşünmeyin. Yani en iyi zeytinyağı çok büyük markadan gelir gibi düşünmeyin. Bazen adını çok da duymadığınız iyi markalar size hitap edebilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.